Hayatınızda hiç o anı yaşadınız mı? Kalbinizin göğüs kafesinizden fırlayacak gibi olduğu, midenizde kelebekler uçuştuğu, aklınızın sadece tek bir kişiye odaklandığı o büyülü anı, işte o an biz ona aşk diyoruz. Şairler için şiirlerin ilham kaynağı, sanatçılar için tabloların konusu, şarkıcılar için bestelerin en duygusal notası. Peki ya bilim insanları? Onlar için aşk sadece hormonların dansı, beynimizin bize oynadığı bir oyun mu? Bugün bu büyük soruya cevap arayacağız. Aşk sadece bir beyin kimyası mı, yoksa ondan çok daha fazlası gerçek bir duygu mu? Haydi bu gizemli yolculuğa çıkalım. Bölüm bir. Aşkın kimyasal kokteyli. Bilim dünyası, aşık olduğumuzda beynimizde adeta bir kimyasal fabrika kurulduğunu söylüyor. Bu fabrikanın en önemli üç ürünü var. Dopamin, aşkın ilk ve en güçlü itici gücü. Birini ilk gördüğünüzde hissettiğiniz o heyecan, mutluluk ve hedefe kilitlenme hissi tamamen dopamin sayesinde. Aynı çikolata yediğinizde, bir başarı elde ettiğinizde ya da bir ödül kazandığınızda salgılanan hormon. Aşık olduğunuzda beyniniz sevdiğiniz kişiyi bir ödül olarak kodlar ve sürekli ondan daha fazlasını ister. Bu yüzden o kişiye karşı takıntılı hale gelebiliriz. Serotonin, İlginç bir şekilde aşkın ilk evresinde serotonin seviyemiz düşer. Bu, obsesif kompulsif bozukluğu olan insanların beyninde görülen bir durumdur. İşte bu yüzden aklınızdan o kişiyi çıkaramazsınız. Sürekli onu düşünürsünüz. Oksitosin ve vasopresin. İlk heyecan bittiğinde devreye giren hormonlar ise oksitosin ve vasopresin. Oksitosin aynı zamanda sarılma hormonu olarak da bilinir. Güven, rahatlık ve bağlılık hissini sağlar. Vasopresin ise özellikle uzun süreli ilişkilerde sadakat ve bağlılıktan sorumludur. Kısacası dopamin sizi o kişiye bağımlı kılarken oksitosin ve vasopresin o kişiye bağlanmanızı sağlar. Bilim insanları için aşk bu kimyasalların kusursuz bir senaryoyla sahnelenmesinden ibaret gibi görünüyor. Peki ya bu hikayenin eksik kalan kısmı? Bölüm iki. Peki ya duygular? Eğer aşk sadece kimyadan ibaret olsaydı her kokteylin tadı aynı olmaz mıydı? Oysa her aşk hikayesi benzersizdir. İşte bu noktada psikoloji ve felsefe devreye girer. Bağlanma teorisi. Psikologlara göre aşk çocukluktan itibaren gelişen bir bağlanma ihtiyacının en olgun halidir. Güvenli bir bağ kurma, zor zamanlarda birbirine destek olma ve benim için hep oradasın hissi kimyasal reaksiyonlardan çok daha karmaşık bir duygusal süreçtir. Ortak değerler ve anılar. Aşkı uzun ömürlü kılan şey dopamin patlamaları değil, ortak değerler, hedefler ve birlikte biriktirilen anılar. Güvenin inşası, saygının korunması ve en zor anlarda bile birbirine destek olma iradesi. Bunlar birer kimyasal reaksiyon değil, bilinçli seçimler.
Bireysel gelişim. Gerçek aşk bireyleri dönüştürür. Sevdiğiniz kişi adeta bir ayna görevi görür, size bilmediğiniz yönlerinizi gösterir, potansiyelinizi ortaya çıkarır. Bu sadece beyin hücrelerinin etkileşimiyle açıklanamayacak kadar derin bir ruhsal ve psikolojik süreçtir. Bölüm üç. Bir senfoni olarak aşk. Peki bu durumda aşk nedir? Kimya mı, duygu mu? Cevap ikisi de. Aşk sadece bir kimyasal kokteyl değil, bu kokteylin bestelediği bir senfoni. Kimyasal reaksiyonlar bu senfoninin enstrümanları. Dopamin heyecan veren davul vuruşları, oksitosin huzur veren keman melodileri, adrenalin ise kalbi hızlandıran coşkulu bir piyano akoru. Ama bu notaların ne zaman nerede çalınacağını belirleyen orkestra şefi bizim duygusal ve bilişsel süreçlerimiz. Anılarımız, değerlerimiz, korkularımız ve umutlarımız müziğin temasını ve ritmini oluşturur. Bu yüzden her aşk senfonisi eşsizdir. Kısa süreli bir heyecan olan aşık olma kimyasal patlamalarla başlar. Ancak bu kimyasal patlamalar duygusal ve psikolojik bağlar kurulduğunda gerçek aşka dönüşür. Sonuç. Aşk ne tamamen körü körüne bir duygu ne de ruhsuz bir kimyasal reaksiyon. O ikisinin de muhteşem bir birleşimi. Bilim bizde aşkın nasıl oluştuğunu anlatırken duygularımız bize neden değerli olduğunu gösterir. Ve belki de aşkın en büyük gizemi hem bir reaksiyon hem de bir seçim olmasıdır. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce aşk sadece bir kimyasal reaksiyon mu yoksa ondan çok daha fazlası mı? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.